Para, bu para en kısa zamanda makbuz karşılığı muhtarlığa ödenecek. Mecburi, kapalı açık bütün evlerde. Hane sayısına göre. Kapalıysa da ödeyecek, açıksa da. Diğer taraftan su parası ödemeyen 19 kişi var. Bunlar da yine makbuz karşılığı muhtarlığa su parasını ödesinler. Bunları size bildirmek için şey yaptım. Şöyle de bir bilgi vereyim. Yol için toplanan paradan 2001 lira masrafım var benim. Kendi cebimden yaptım. Fatura karşılığı aldım. 1090 lira param var. Buradan da 1675 lira paramız var. Şu anda 2600-2700 lira civarında paramız var. Daha aşağı yukarı 3 milyara yakın toplandı. Mutlaka alacak herkes. Bunu böyle değil. Yol parası herkes ödeyecek. Kapalı açık.
Çok sert bu iş. Muhtar çok sert lan.
Evi varsa köyde bu şey gereği, köy kanunu gereği bir şey al, karar al. Yani ödeyenler değil mi? Niye ödemiyor diğerleri? Bunun için size bilgi vereyim dedim. Kesin bak bende isimler var kimin ödediği, kimin ödemediği açıklama olmasın diye atmadım. Camiye atacağım. Vatandaş mahcup olmasın diye. İş bitiminde atacağım listeyi. Ona göre bir ay sonra <coughs> kim ödemiş, kim ödemedi. Ya alınacak herkesten. Bunu böyle bilin. Tamam hocam hadi. Heh, hadi iyi bayramlar.
Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakki ve ila tariqin müstakim. Bi berekatil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin. Amin.